Selamünaleyküm arkadaşlar. Bunlar da erkek grubu. Bunlar da daha deminki dişilerin erkekleri. Taka perçemlerin erkeği. Sese bak. Yoğun tüylü hayvan. Geç. Geç, geç, geç. Geç ver şuraya. Tamam. Şu Arap'ın, o güzel Arap'ın erkeği. Şu gene boz dumanlı erkek. Aman. Abi yanar dönerin dişisini çekmemişiz ama bunlar kesik çok güzel kuşlar. Bunlar çok güzel kuşlar. Yine gemi gibi bir erkek boz dumanlı içinde. Evet, bunlar bir familya abi. Böylece bir familya. Yine boz dumanlı bir erkek. Aman. Aman aman aman. Orada ala takkalının erkeği. Burada sökük olmayan kuş yok abi. Vallahi kuşa çok fazla güvenilmez ama hodri meydan. Uçurmak isteyen de bu kuşu uçursun. Sonuna kadar arkasındayım. Sonuna kadar. Aktif uçuyor kuş.
Varsa kendine güvenen aha kuş burada. Varsa kendine güvenen aha kuş burada abi. 30'a yakın Ankara'da sefer yapıyor bak. 30'a yakın. Metrajları da çok iyi. Şu gök erkek.